Çömlek. Çömlek süper. Nasıl bir çıkma? Allah.
Büyük ihtimalle.
Kasada çıkmayabilir. Bakın 2.90, 2.89 giriş böyle biraz daha belen ara olsa da ama ilerledikçe kısımlar
Video 3.
tamam.
Gökdere.
Başladık mı? Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Arkadaşlar sizlere ağacın tepesinden sesleniyorum. Oğlum zor çıktım zaten, düşeceğim şimdi buradan. Ay ben bu fikri verenin. Kim verdi? Oğlum dur, bir yerlerim açılmış dur. Şş, arkam açılmış lan. Evet. Ya değişik olacağız diye girdiğimiz kılıklara bak ya. Oğlum çıktık bunu ata binmişim. Ya ulan ya falan gibi gibi. Adamlar diyecek bunlar kafayı bulmuş. Kafayı bulmadım oğlum. Bu benim normal halim. <laughs> Anormal halimi siz düşünün. Yavrum benim. Ben ne anlatıyorum ya? Şşt. Ben ne anlatıyorum?
Ne bileyim ben.
O ben niye çıktım buraya? Konumuz ne?
Ben buraya çıktım, neden çıktım?
Bizim konumuz ne? Evet arkadaşlar, tabii ki güzel bir konumuz var. Niye buraya oturdum? Çünkü bu define sektöründe eğer doğruların peşine koşmazsan, hikayecilerin peşine koşarsan, tamam mı? Umut tacirlerin peşine düşersen, oğlum nereye gittin lan? Dur. Heh. Umut tacirlerin peşine düşersen, efendim, sizi pompalayıp pompalayıp gazlayıp gazlayıp 10 metre 20 metre deyip deyip yolcuların peşine düşerseniz işte böyle kaza oturmuş gibi kocaman bir ağacın tepesine oturursunuz. Ya eğer böyle kazıkların tepesine oturmak, üç kağıda girmek istemiyorsanız uyanık olacaksınız. Gerçekçi olacaksınız, real olacaksınız. Yoksa yandınız. Yani sizi daha kötü şeyler bekliyor. Benden söylemesi arkadaşlar size. Evet, bunca şeyi söyledim. Şimdi buradan nasıl ineceğim ben onu düşünüyorum. Ha! Ne? Yoldan sesleniyorlar da. Şimdi oğlum niye çıktım ben buradan nasıl ineceğim? Evet, şimdi yavaş yavaş ineceğiz. Ve bugünkü konumuz arkadaşlar define sektöründeki üçkağıtçılar. Üç kağıda kalmayın. Hayalet İsmail'de kalın. Şimdi inmeye çalışacağım. Ulan beni komando yapanın. Hop Allah. Heh. Arkamı çekme.
Arkamı çekme. Açılıyor zaten. Temelli her şeyimi görecekler. <laughs> Ulan. Ediyorum değil mi lan, düşer miyim ki? Allah Allah Allah. Ulan. Ulan senin var ya. Allah bildiği gibisin. Ya. Yüksek değilmiş lan. Alçakmış. Neyse arkadaşlar. Hadi gelin şimdi. Videoya başlayacağız. Ama videoya başlamadan önce hele bir nasıl bir yerdeyim, nasıl bir ortamdayım. Hadi şöyle bir gökyüzüne bakın ve turlayın. Bakın nasıl bir yerdeyim. Evet, manzarayı izlediniz. İşte böyle bir doğada, böyle bir alanda çekim gerçekleştiriyoruz. Gerçekten muhteşem yerler. Hadi gelin bakalım nasıl üç kağıda geliyormuşuz, nasıl bizi kandırıyorlarmış, nasıl paramızı alıp bizi pohpohlayıp yerin dibini deldiriyorlarmış. Hep beraber işleyelim.
Bu sefer de suyun başındayız. Nerede olduğumuzu söyleyeyim. Sıkıntı yok. İzmir, Buca, Gökdere'deyiz. Burası Gökdere arkadaşlar. Harika bir yer.
Bornova'ya bağlı.
Burası Bornova'ya bağlı ama Buca daha yakın. Dur bıyıklarımı düzelteyim. Heh, tamam. Nereye bakıyorsun oğlum? Bana bakacaksın. Bana bana. Sağa sola bakma. Ya sen olarak da yani bana bakacaksın. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Eli işte gözü oynaşta ya. Şimdiki. Mikrofonum dönmüş. Onu düzelteyim. Evet, suyun başındayız arkadaşlar. Başlıyoruz. Bu memleketteki definecileri soyan üçkağıtçılar kim? Bir. En başta cinci hoca olduğunu söyleyenler. Çok uzaksın ya. Boydan mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Çok yakın oldu. Gel. Ha, gir. Ya yürü git Allah aşkına ya. <laughs> Abartmayalım. Bir cinci hocaları anlattık zaten değil mi size? İşte ararsın 500 ister, ararsın 1000 ister, 3000 ister, 5000 ister. Vicdanına, boyutuna ve çeşidine göre değişiyor bu bizim cinci hocalar. Tamam mı? Bunların büyük çoğunluğu telefondan bakarlar, seni yönlendirirler. Malzemeyi bulamama diye bir şey yok. Her şekilde %100 sonuç verirler. Ama ne var? Maalesef ki cinler işi gücü yok. Habire defineleri kaçırdığı için bu malzemeyi bir türlü bulamazsınız. Ama cinciler süperdir. Tabii bu yalan. Bunlara inanmıyoruz. Bir önceki videomda anlatmıştım. Eğer ilk defa bu videoyu izleyen varsa söyleyeyim. Cinlerle alakalı videom var. O videoda cinci hocaların ne olduğunu, define cinin olup olmadığını anlatmıştım. Ve yine devam etmeden önce arkadaşlar bu videomu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ve tabii ki abone olmadıysanız ve yeni gelenler için mutlaka kanalıma abone olun. Sağ tarafta zil var. O zili de açmayı unutmayın ki benden bildirimleri alabilirsiniz diyoruz ve devam ediyoruz. Cinci hocalara geçtik. Birinci ve en büyük bizi soyanlardan bir tanesi bu cinci hocalar. Ya da cinci hoca olduğunu söyleyenler, tamam mı? Ya da bir takım medyumlar. Bizi soymaya kalkanlar, bizi dolandırmaya kalkanlar. İşini yapanlar vardır. Ama ne kadardır ben bugüne kadar rast gelmedim. Çok da uğraşmıyorum zaten. Bu birdi. Kimmiş hemen yazalım. Kırmızı kalemle yazıyorum.
Cinciler. Evet, birinci sırada cinciler var arkadaşlar. İkinci sırada bizi 3K'da biz definecileri, gariban definecileri dolandıranların ikinci sırasında ise çubukçular. Tabi çubukçular deyince bu çubuk işinde çok fazla insan var. Lütfen işini iyi yapan, doğru yapanlar üzerine alınmasın. Ama gerçekten insanları üç kağıda getiren bazı bu çubukçular var. Çubuk işi iyidir ama işi ehline vereceksiniz. O yüzden işin ehli olmadığı halde bizi üç kağıda getiren çubukçular. Duyurulur. Çubukçulardan çok çekmiş biriyim. Deli paralar yatırmış biriyim. Yer bakanlardan bahsediyorum, çubukçular. Hem yer bakanlar hem de satan 3-5 bin liraya onlardan. 2. Çubukçular. Evet. Cincilerin bizi nasıl dolandırdığını anlattım. Çubukçular nasıl dolandırıyor? Arkadaşlar birincisi bak bir cümle var. Çubukçular ikiye ayrılır. <laughs> Birincisi çubuk yapıp satanlar. İkincisi çubukları eline alıp piyasada dolaşıp her tarafı köstebek yuvası gibi kazdıranlar. Biz önce çubuk yapanları ele alalım. Arkadaşlar çubuk yapanlar, tamam mı? Çubuğun kıçına pil takıyor. Şeyine <laughs> neyse ayıp söylemeyeceğim. Ucuna efendim menteşe takıyor. Yine ucuna ne takıyor? Jeneratör bağlıyor anasını satayım. Kutu takıyor. Bilmem ne yapıyor. Bir şeyler yapıyor. İçerisine yok nedir o ya? Mineral koyuyorum diyor. Yok gümüş koyuyor. Yok altın koyuyor. Ağzına düdük alıyor. Ağzına altın alıyor. Ona döndü buna döndü. Öyle bir şey yok. Yok. Çubuk çubuktur. Hayret bir şey ya. Yani eskiler bunu dut dalıyla yapıyordu arkadaş. Gerek yok. Çubuğa vereceğiniz para 300-500 lirayı geçmemeli, tamam mı? Onun üstünde verdiğiniz para boşa giden paralar. O yüzden büyük paralar vermiyorsunuz. Kendi kendinizi üç kağıda getirmeye çalışmayın. Tamam? Çubuk işinde usta olmak sizin elinizde olan bir şey değil. Gerçekten altıncı hissiniz kuvvetli. Çok aşırı zekiyseniz, küçük detayları inceleyip anlayabiliyorsanız ve radyestezi, kanınız ve sinerjiniz buna uygunsa evet çubukta güzel şeyler başarabilirsiniz. Tamam mı? Ama bu da binde birdir. O yüzden biz gariban defineciler arkadaşlar çubuk alacaksak vereceğiniz para belli. 300-500 lira o kadar. Daha fazlasını vermeyin, gerek yok. Çubukçulara kapılıp dünya paralar bağlamıyoruz. Bu birinci zümre. İkinci zümre İkinci zümrede çubuklarla çubukları alıp yer tespit edenler. Bak bu yer tespit edenler de çakallığın en büyüğü bunlarda dönüyor. Çünkü bu arkadaşlar, tekrar söylüyorum, işini iyi yapanlar istisna, müstesna, tamam mı? Ama yıllardan beri ayağına giyecek ayakkabısı yok. Çapulcu gibi dolaşıp ben çubukçu dayıyım, 10 numara yer buluyorum diyen arkadaşlara inanmayın. Tamam. Şimdi bu çubukla her şeyi tespit etmek imkansız. En doğru, en sağlam çalışan bile, ki bu işi gerçek bilenler de diyor ki %50, %60'tır çubukla tespit etme şansın. Tamam. %100 diye bir şey yok. Yani bugün bu çubuk minerale de döner, suya da döner. Efendim, gaza da döner. Ulan ota da döner, bakıra yani amiyane tabiri her şey döner bu çubuk. Gerçek anlamda minerale, demire, boşluğa, suya. Bunların ve metale yani her türlü metale bunlara dönüyor bu çubuklar. Arasındaki farkları anlamak çok zor. Yani çok zor. Başlı başına çubukla sonuç alamazsınız. İlla ki cihaz lazım. İlla ki işaret lazım. İşareti bulun, sonra çubuktan yardım alın. O zaman %50 demiştik ya, o zaman %70'e %80'e çıkabilir bulma şansınız. Anlatabildim mi? Bu şekilde. Büyük paralar vermeyin insanlara. Yani bu çubuğun maliyeti belli arkadaşlar. Bir çubuğun maliyeti, kuru çubuğun maliyeti 80 lira, 100 lira, bilemedin en fazla 150 liradır metal maliyeti. Hadi işçilik yaptı adam, sattı bunu 200'e, 250'ye, 300'e, amenna ve saddak da bak ben de yapıyorum bunu ve 250'ye satıyorum kargo dahil. Ve ben bundan da kar ediyorum. İşçiliği var tamam. Ama hadi 500'e kadar verirsin. Adam ağır metalden yapmıştır. Biraz da işçilik vermiştir falan falan falan. Ama sonrası yok ya. Bulaşmayın. Tamam mı? Böyle bir çubukla düşün. Trilyonluk mal bulacaksın. Bulamazsın. İnsanlar cihazlara milyon dolarlık yatırım yapmışlar. Dünya kadar dedektör satılıyor. Dünya kadar yeraltı görüntüleme cihazı yapmışlar. Bunların yapamadığını kuru çubuk mu yapacak? Akıllı olun da akıllı olun. 100 liralık çubuk. 1 milyonluk, 500 bin liralık, 300 bin liralık, 100 bin liralık cihazla eşdeğer değildir. Tamam. Sadece bizim yardımcımızdır. Bunu unutmayın. O yüzden çubukçulara çok fazla prim verip de oltanın altını üstünü getirmeyin. 4,5-5 metreden daha fazla kazılmaz zaten. Tabi izinli kazıdan bahsediyorum. Kaçak kazı zaten yapmayın. Tamam. O yüzden çubukçulara para ve Aklımızı kaptırmıyoruz. Bir de bu çubukçuların cinli olanları var. Efendim buraya kaz 4,5 metre der sana. Çıkmadı cin kaçırdı der. Bir de bu tipleri var. Bunlara da inanmıyoruz. Tamam. Bunlara da inanmıyoruz. Yani işin özü su. Şu. Gel. Ya hem su hem şu. <laughs> Çubuk alırken büyük paralar vermiyoruz ve sadece çubukla bakılan yerlerde büyük devasa çalışmalar yapmıyoruz. Yani 5 metreden daha aşağıya, daha derine gitmiyoruz. 8 metre, 10 metre, 15 metre, 50 metre. Cinciler de dahil. Gitmeyin. O yüzden her ne olursa olsun en fazla 5 metre kazın. 5 metre kazıyorsunuz. İzinli kazılardan bahsediyorum. Kaçak kazı zaten yapmayın. 5 metre kazdın. Kapak çıktı çıktı. Çıkmadı, burada bir bok yok. Olma ihtimali çok zayıf. Çok çok. Belki milyonda bir. O da bir odanın tepesinden iniyorsundur. Odaya ulaştığın zaman da onu aşmak mümkün değil. Ancak ve ancak 30 metreye inersin ama buraya da nasıl inersin? 5 metreden sonra tünelle inersin. Tüneller vardır. Tünelle inilir. Kazarak inemezsin. Anlatabildim mi? O yüzden kimse ne derse desin daha fazla deneyemiyorsunuz. Evet. Bir cinciler, iki çubukçular. Evet. Üçüncü sırada kim var? Uyducular. Tamamen palavra. Uyducular. Yazıyorum. 3. Altında çiziyorum. Uyducuların kaçar hiçbir tarafı yok. İşini iyi yapanlar diye bir şey de yok. Çünkü uyducular da yeraltı uydu görüntüsü diye bir şey yok. Devletin uza. Devletin efendim istediğin yere uza.
Nereye uzayayım?
Devletin yeraltını görüntüleyen herhangi bir uydusu yok. Ne Türk devletinin, ne Hindistan devletinin, ne Amerika, oğlum niye çekiyorum lan? <laughs> Ne Amerika devletinin, hiçbir ülkenin yeraltını, gitme oğlum yeter, nereye gidiyor? Allah.
Eve gidiyorum, sabahtan beri senleyim.
Evet tamam. Oğlum ne geldim ya? Allah hemen girdi ya. Yani arkadaşlar yeraltı görüntülemesinde uydudan görüntüleme diye bir şey yok. Tamam mı? Uydu yeraltını görmüyor. Kurban olurum. Görmüyor. Ne olursun. Görmüyor. Tamam. Öyle bir uydu yok. Mantığını açıklayayım size.
Şimdi uydumuz var tabii ki. Ve bu uyduya erişimi olan parmak parmak sayısını geçmez. En başta değerli devlet başkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve ilgili bazı bakanlarla birkaç istihbarat biriminden başka kimse uyduya erişemiyor. Şimdi bu <laughs> devletin hadi 10 kişi lan 20 kişi diyelim, tepesindeki 20 kişi sana define görüntüsü mü açacak? Hadi lan! Adama gülerler. Burasından gülerler, burasından. Öyle bir şey yok.
Neresinden?
O kadar da değil oğlum. Öyle bir şey yok. Tamam, adamın işi gücü yok. Türkiye'de define arayanlara uydu görüntüsü satacak. Vay arkadaş ya. Yok öyle bir şey, tamam. Uydu nedir peki? Uydu kamera. Teleskop düşünün. Buradan ayı gördüğümüz teleskop yok mu? İşte bu teleskopun aynısını böyle efendim geliştiriyorlar. Bir alete koyuyorlar. <sniffs> Uzaya fırlatıyorlar. Uzaydan böylece o teleskop buraları görüyor. Bu kadar. Bak bu kadar. Sadece yeryüzünü görüyor. Yer altını göremiyor. Göremiyor. Tamam mı? Göremiyor. Böyle bir şey yok. Yani bak nasıl anlatayım ya? İlkokul çocuğunu anlatır gibi anlatıyorum. Eğer ki böyle bir şey olsaydı devlet askerlerine neden dedektör dağıtsın değil mi? Devlet askerlerine Suriye'de ve doğudaki bu tünelleri bulması için neden gece görüş dürbünü, termal kamera versin? Öyle değil mi? Neden Suriye'deki o Irak'ta, Kuzey Irak'taki YPG, PKK'ları yakalamak için o tüneller kazıldı ya, o tünelleri tespit için termal kamerayla görüntüleri alsın. Uzaydan adam yer altını görüntülüyor ya. Akıllı olun, akıllı. Aklınızı kullanın. Aklınızla... Ne yapıyorsun oğlum? Burayla düşünün, burayla değil. Anlatabildim mi? Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. O yüzden uyducuları bir kere silin. Nasıl yapıyorlar? Ben söyleyeyim. Meteorolojinin uçaklar vasıtasıyla dünyada çektikleri yakın görüntüler var. Bu görüntülerle sizden önce efendim ne alıyorlar? Konum alıyorlar. Bu konumla hem sizin yerinizi öğrenmiş oluyorlar hem de paranızı lüpletiyorlar. Nasıl yapıyorlar? Görüntüyü çekiyor adam. Tamam mı? Oranın tarihini bir kere inceliyor. Çünkü tarihi gösteren haritalar var. Eğer define ile alakalı bir yerse tamam, adam kestiriyor, bakıyor. Yakından da olduğu için iyi kötü kayalardan bir nebze anlaşılabiliyor. Uyducular Uyducular evet. Oğlum ne anlatıyordum ben lan? Kestin 2 dakikada unuttum her şeyi ya. Ne güzel gelmişim. Gel şöyle düşünelim. Uyducuları anlatıyorduk. He, buldum, buldum, buldum. Adam iyi kötü yeri kestiriyor. Tamam mı? Sonra ne yapıyor? Onu hani telefonlarımızda programlar olur ya, siyah beyaz yaparsın da renklendirir falan. İşte öyle bir programla renk derinliği veriyor. Sonra diyor ki aa bak burada tünel var, burada kazan var, burada mezar var. Milyonda bir de denk geliyor anasını satayım. Zaten dedik ya görüntüden iyi kötü belli olabiliyor. Denk geliyor. O da uyducu buldu. Buldu. Ha. İşte ne buldu? Hiçbir şey bulamadı. Uyduculara inanmayın, para vermeyin, silin kafanızdan diyoruz. Ve sırada dördüncü var. Hadi geçelim. Evet, dördüncü sırada ve son sıra arkadaşlar, yeraltı görüntülemeciler. Ben ona ne diyeyim? Yani cihazcılar. Bu da önemli. Bunda da şöyle bir mevzu var. Evet, yeraltı görüntüleme cihazları var. Bende de var. Teknoloji ekibin cihazlarını şu anda kullanıyorum. Minerap'ın cihazları var. Efendim, Avrupa Dedektör'ün cihazları var. Ben bu üç ekibin, grubun cihazlarını kullanıyorum. Üçünden de gayet memnunum. Yerine göre kullanıyorum hepsini. Şimdi arkadaşlar, cihaz olaylarında şu. Cihazlarda sıkıntı yok. Güzel. Adam geliyor. Cihazı çekiyor. Cihazı görüntülemeyi yapıyor. Tamam mı? Şimdi bir kere 4000 liradan başlıyor. Tabii ben de 4'e 5'e falan gitmiyorum. Ben hesaplı bir rakam alıyorum. 4'e 5'e adam seni çağırıyor. 8 isteyen var. 10 isteyen var. Hatta 30 bin lira isteyen dahi var. 15-20 bin lira isteyen var. Ve bunlar diyor ki garanti %100 çözüm diyor. Kesin bulurum diyor. %100. Adam geliyor. Tamam mı? Yerini ölçüyor. Her ne hikmetse hep de 10 metrenin altında yok. Hep 12 metre, 13 metre, 14 metre, 20 metre diyen var. Adam diyor ki 20 metrede bak diyor ne var? Sana gösteriyor bak diyor bu kırmızı diyor aynı mezar. Burada var diyor. Tamam mı?
Yani kırmızı var diyor. Mavi boşluk diyor. Yeşil dere tepe düz işte bir şey diyor. Adam sırf şekil ve renkten olayı çözmeye çalışıyor. Ve sana diyor ki burası büyük tuzaklı diyor. Burada neler var neler var diyor. Girmen imkansız diyor. Ve bazıları da ne diyor biliyor musunuz? Bak diyor burada diyor 2 ton altın var. Ulan hiç tondan aşağıda yok. 2 ton altın diyor. 70 karat elmas, 80 karat yakut, bilmem kaç karat zümrüt. Ulan karatın ne olduğunu biliyor musun acaba sen? Ya kuyumcuya elması götürüyorsun da adam karatını anlamak için gözüne böyle bir şey var, dürbün gibi büyüteç, onu takıyor, karatını öyle anlıyor. Lan oğlum dangalak, dangalak. Sen yerin altındaki zümrütü gördüğünde karatını nasıl gördün lan? Karatını nasıl biliyorsun? Ya sen ona nasıl inanıyorsun? Sonra ne oluyor biliyor musun? Adam gidiyor, parasını alıyor, yallah. Adam gidiyor. Tabii bizim adam buna inanıyor ya. Kafaya da koymuş. Şimdi o altta zümrüt var diyen arkadaş yine geliyor. Sinirlendim zaten. Şekil yapıyor. Neyse. Zaten zümrütü görüntüleyen adam diyor ki bunlar burayı kazmasın. Kazmaz diyor. Zaten kazmaman için sana bir yıl zorluk söylüyor. Seni yağlıyor, ballıyor, oh diyor, alıyor parayı gidiyor. Ya da kendini tatmin ediyor, gidiyor. Sonra sen kafayı bozuyorsun en sonunda. Borç buraya kadar gelmiş. Son bir hamle, borca giriyorsun, riske giriyorsun, dayıyorsun kepçeyi. La emniyet müdürlüğünün karşısında bu çalışmayı yapan insanları biliyorum ya. Başını bir yığın belaya sokuyor herif. Cesarete bak. Herif dalıyor abi, kazıyor 15 metre, 20 metre, 30 metreye kadar iniyor koca koca kepçelerle. Bir bak ki bir bok yok, hiçbir şey yok. Tam gidecek, pat emniyet dalıyor tepesine, hadi bakalım cezaevine. Değdi mi? Değdi mi? Bu şekilde insanları kandıran, yeraltı görüntüleme cihazıyla piyasaya çıkıp insanları kandıranlara sesleniyorum. Yapmayın. Yapmayın. İnsanları dolandırmayın. İnsanların umutlarıyla oynamayın. Bakın yalvarıyorum, oynamayın. Benimle de oynadınız zamanında. Ben de paralar kaptırdım. Gözüm açıldı, geç açıldı ama kaptırdım. Lütfen sizler de bu tip insanlara inanmayın. Kuru hayallerin peşine ne var oğlum orada? Ne bakıyorsun? Dikkatim dağıldı. Pis pis gülüyor, şuna bak. İnsanların hayalleriyle oynamayın. Sizler de inanmayın yahu. İnanmayın, inanmayın. Kaptırmayın paranızı, kaptırmayın hayallerinizi.
Peki nasıl? Yeraltı görüntüleme cihazı data verisi sayısal verileriyle eşleştirdikten sonra renkler anlam taşıyabilir. Kırmızı illa da malzeme var demek değildir. Bununla ilgili üç kağıda uğrayanlar varsa, dolandırılanlar varsa, mağdur olanlar varsa lütfen ve lütfen yorumlara yazın. Başınızdan geçen hikayeleri yorumlara yazın. Tamam mı? Yorumlara yazın ki insanlar bu hikayeleri duysun ve sizin yaşadığınız bu mağduriyeti onlar yaşamasın. İşte bunun için bunları anlatıyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Üç kağıda gelmiyoruz. Yalanlara kanmıyoruz. Yalanlara kanmayın. Hoşça kalın. Bende kalın.